Gençler merhaba. Çemberde uzunluğa geldik bugün. Çemberde açığın feleğinden geçmiş, hepsini efsane anlamış canım öğrencilerimle ne yapacağım? Çemberde uzunluk yapacağız. Tabii ki bunda da yer yer ispatlarımız olacak. İlk kazanım sorularında zaten hakimsin olaya. Buğra Hoca ne yapıyor? Önce işlerin mantığını anlatıyor. Yapması gereken ispatlar varsa ilk başta onları yapıyor. Keza çemberde uzunluk demek üçgen bilgisi demek. Efendime söyleyeyim dörtgen bilgisi demek. Yani öyle çemberde açı gibi ekstra yorumlara da çok fazla ihtiyacımız olmayacak. Normal geometri bilgilerimizle bu işi halledeceğiz. Hazırsan birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci sorumuza başlıyoruz. Bak adam ne demiş? CD demiş 13 demiş. AD'ye de 1 demiş. Ne güzel. Hocam hocam hocam. Şuraya adam 1 demiş. Niye yazmıyor kalemimiz? Şöyle bir yapalım. Adam şuraya gelmiş 1 demiş hocam. Biraz da kalemi büyütelim. 0.25'ten böyle 0.5'a çıkalım. Bak dikdörtgen verilmiş diyor ve CD'yi adam 13 vermiş. E sen bana ne hikayesi anlatıyorsun? Ben biliyorum ki dikdörtgenin tüm köşegenleri birbirlerine eşit. Gelirim O ile E'yi birleştiririm. OE de ne olur? 13'e eşit olur. OE de hocam nereye eşit? Hocam bir yarıçapa eşit. Dolayısıyla burası da yarıçap olduğu için şuraya güzel bir 12 yakıştırırım. Hocam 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 dikdörtgenim var. Dik kenarımın birisi 12. Hipotenüsüm 13. Dolayısıyla şuraya 5 yakışır. Hocam burası 5 ise burası da 5. Yarıçapı 13 bulduğumuz için 5'ten çıkarttım. 8 de buraya kondu. Denizli ile ikinci soruya geçtik. İkinci soruya devam ettik şimdi. Çemberle dediğim gibi çok alakası olan işler değil bunlar. Hemen benden AB'yi istiyor. Hocam buluruz. Nasıl bulacağız? Şimdi bak burada bir tane kirişler dörtgeni var. Çemberle tek ilişiği bu. Neydi kirişler dörtgenin olayı? Hocam karşılıklı açılar birbirlerini 180'e tamamlıyordu. Dolayısıyla buranın da 90 olması lazım. Şimdi çemberi boş ver. İki tane 90 gördüğün zaman aklına ne geliyor? Pisagor teoremi. Geldim A ile C'yi birleştirdim. Hocam 49'um var, 3'üm var. Topladım. 52, 2 kök 13. Hemen burada da bir Pisagor yaptım. X kare artı 16 denilen şey 52 geldi. X karenin sonucu burada. Hocam 52'den 16'yı çıkarttım. Yardım et bana. 36'ya eşit geldi. X'in sonucu buradan 6. O da Bursa şıkkında bizler için cevap. Geçelim 3. soruya. 3. sorumuza devam ediyoruz. Kare sorusu yine bildiğimiz bir şey. Alan 64 ise kenarım 8 kadar hocam. Tamam, bu problemi açtık. Burada ne varmış? Burada güzel insan. Hocam çeyrek çember varmış. Yarıçapım ne kadar? Hocam 8 kadar. Geldim buraya 8'mi yazdım. Hocam kare ise 8 ise 8. Bu gördüğüm güzel kardeşim karenin köşegeni olduğu için 8 kök 2 kadar hocam. Dolayısıyla 8 kök 2'nin istemediğim kısmı 8'i burada. Gel çıkart 8 kök 2'den 8'i mi? Cevabı da Edirne işarette. 4. soruya geçelim. 4. sorumuza devam ediyoruz. Bir tane kare var elimizde. O da ABC'de. Bir de dikdörtgenim var. Dikdörtgenim neresi? Hocam burası. Burası kare değil. Tamam hocam ne yapacağız? Hemen geleceğim bak buraya x'imi diyeceğim. Buraya da 2 mi diyeceğim.
Hocam şimdi ne yapacağız? Bak çok güzel bir şey yapacağız aslında. Ben O ile E'yi birleştirirsem ne oluştururum? Bir tane yarıçap oluştururum değil mi? Bu O, E benim için yarıçap. O ile C'yi birleştirsem aklıma ilk bu geldi. Bu da yarıçap hocam. Şimdi bak ben buraya A kadar diyeyim. Yarıçap A olsun. Hatta R'ye alışkın olduğumuz R diyelim. Şimdi x kare artı 36 r kareye eşit. Aynı r kare buradan da yapabilirim. X artı 2'nin karesi olan x kare artı 4x artı 4. Ne yaptım bak? Buranın karesini aldım. Geldim 2'nin de karesini aldım. 1 artı 4 daha yine r kareye eşit oldu. Dolayısıyla şu gördüğüm kısım x kare artı 4x artı 8 yine r kareye eşit olan x kare artı 36'ya eşit. Size bay bay. 4x'in cevabı buradan ne kadar geliyor? Hocam 28 kadar geliyor. X'in sonucu 7 kadar geldi. Soruda neyi istiyor? X'i istiyor. X'i de geldim. Ceyhan'la yapıştırdım. Geçelim 5. sorumuza. 5. sorumuza devam ediyoruz. AB'nin 24 ve CD'nin 24 olduğunu söylüyor. Bunu zamanında ispatlamıştım. Merkezden kirişe atılan dikme kirişi iki eşit parçaya ayırır. İspatı unutanlara veya izleme şansı bulamayanlara çekersem R, çekersem R, H'lar eşit olduğuna göre bu kısımlar eşit olması gerekiyor. Pisagor teoremi gereği. Şimdi farklı bir şey göreceğiz. Eğer bunlar eşitse AB ile CD güzel kardeşim. Buradaki mantıkta bak geldim bunu eşitledim değil mi? Geldim bak bunlara RR çektim. Geldim bu güzel insanları da eşitledim. Geldim bunlara da RR çektim. Şimdi hoca bunlar birbirlerine eşit. Ben biliyorum ki burası AA ise hatta AA'ya da gerek yok. 12 12 ise hocam bunlar. Bunlar da 12 12 olmalı. Burada problem var mı? Yok. Dolayısıyla R'lerin sabitse OF uzunluğuyla OE uzunluğu eşit. Biz buradan ne çıkartıyoruz? Eşit kirişlerin merkezdeki uzaklıkları birbirlerine ne oluyormuş? Eşit oluyormuş. Adam OF'yi 2x artı 1 vermiş. 2x artı 1 o zaman nereye eşit olacak? Kaleme bir geçelim. 2x artı 1'in sonucu hocam x artı 3'e eşit olacak. O zaman x'in sonucu 2 geldiği zaman o zaman hocam buralar 5 kadar. 5 var, 12 var. Şuraya da güzel bir 13 yakışır hocam. Adana'yı işaretle 6. soruya geçelim. 6. sorumuza devam ediyoruz. O merkezli çember BC'de bir kiriş diyor. Hocam ne zaman kiriş görsem canım vallahi şöyle dik çekmek ister. İşini gücünü bırak oraya dikini at. Çünkü bildiğim bilgi bu güzel insanla bu güzel insan, hatta şöyle BT ile TC diyelim, birbirlerine eşit gelecekler. 90'ın 2 kök 3'ü gördüğü yerde 30 kök 3'ü görür. 60 kök 3 katı olan 3'ü görür. Hocam şuraya kadar 7 dedim madem, buraya kadar da bir 7 de. 7 7 daha. Gerçi x'i istiyor. CD ne kadar oldu? 7 3 daha 10 kadar oldu. Bu da Ceyhan. Ne zaman kiriş görsek merkezden dik atmayı düşüneceğiz. Geçelim 7. soruya. 7. soruyla devam ediyoruz. Gözüm bir şeye ilişti. AB'nin buraya paralelliğine ilişti. Hemen onu kullanacağız hocam. AB ne kadardır diyor. Ne dedik? İşi gücü bırak hocam, dikini at. Geldim dikimi attım. Hocam geldim dikimi attım. Şimdi hocam ben buraya A kadar dersem burası A kadar. Şu kısma bak, gördüğün kısma B kadar dersem bu kısım B kadar. Hocam A artı B var. Burada da A artı B olması gerekiyor. Yani A artı B'nin sonucu hocam 7'ye eşit.
2A artı 2B de bana soruda sorulmuş. O da 14'e eşit olsun. 8'e geçelim. 8. soruyla devam ediyoruz. AB çaplı bir çember. HB denilen yer 5K kadar dersem AH denilen yere K kadar diyeceğim. Çemberin diyor yarıçapı ne kadardır diyor. Güzel. Hocam madem AB'nin çap olduğunu biliyorum. Merkez şurada bir yerlerde. Hatta gel merkezi çekelim. 3K'ya 2K olarak ayıralım. Hocam nasıl 3K 2K? Burası 3K, burası 3K değil mi? Tam merkez seçtim ya. Tamamı 6K'ydı. Hocam merkezden gelen adam kirişi iki eşit parçaya ayırır. O zaman 10'a 10 olarak açtım bunları da. Yarıçapım 3K kadardı hocam. Geldim şurayı çektim. Burası da 3K kadar gelmesi gerekiyor. Hemen bir Pisagor teoremi hocam. 2K'nın karesi 4K kare artı 100'ün sonucu 9 tane K kare geldiği an 5K karenin sonucu 100 gelir. Hemen 4 K kareyi karşıya attım. K karenin sonucu 20 ise K'nın sonucu 2 kök 5. Yarıçap 3K'ydı. 3 ile çarptım 6 kök 5. O da Denizli'de. Geçelim 9. sorumuza. 9'da devam ediyoruz. O1 ve O2 merkezli yarım çemberler C noktasında kesişmektedir diyor. CH ne kadardır? Şimdi bakalım. Hocam hocam hocam. Merkez var mı? Var. Aklıma ilk açıkçası şu geldi. Dedim ki ben AC ile, yani çemberde açılaştık ya, O2 birleştirsem şuranın dik olduğunu keşfederim. Öncelikle ilk yapacağım hareket bu. Hocam bu dik ne işine yarar? Bir güzel dik çekebilseydim göstereceğim. Dikten dikinme durumu mutlaka meydana gelir. Bu da bana öklitler doğurabilir. Bu elimizde dursun. Başka ne yapacağız hocam? Bak geldim burayı ve burayı da birleştirdim. Şu an soru ilk defa seninle çözüyorum. Hiçbir fikrim yok ne yapacağıma dair ama çıkar büyük ihtimalle. Hocam O1 ile C R kadarsa O2 ile C de R kadar olur mu? Önce onu bir tartışalım. Bunlar birbirlerine eşit durumdalar mı acaba? Evet, eşit durumdalar. Çünkü bak buradaki çemberin yarıçapı ne? O1 O2 arası değil mi? Bak sen buraya R kadar dersen eğer O2 merkezli, yani buradaki çemberin yarıçapı da gördüğün gibi R kadar olması gerekiyor. Dolayısıyla bak kırmızıyla gösteriyorum. Şurada çıkan güzel insan ne üçgeni? Hocam eşkenar üçgen. O zaman ben bunlara AA desem, bak burası 2A, burası 2A. Hemen şurası da 60'tan ne kadar geldi? A kök 3 kadar geldi. Şimdi dediğim iş vardı ya, dikten dikinme olayı, onu bir yapalım. A kök 3'ün karesi ne kadar? 3A kare eşittir. Hemen gösteriyorum üçgenimi. A çarpı tamamı. Yani şu gördüğün kısım tamamı derken. Hocam buranın 3A olması için buraya 2A kadar gerekiyor. Değil mi? Öyle hocam. Aynı mantık burada simetrik olduğu için buraya da bir tane 2A yakıştırması yaptım. Hocam doğru mu? Burası da doğru değil mi? Çünkü aynı öklit denilen güzel kardeşim burada da var. A kök 3'ün karesi 3A kare, A çarpı 3A olması gerekiyor değil mi? A çarpı 3A dedim. Hocam 3A 3A'dan toplam 6 tane A'nın sonucunun 12 olduğunu biliyorsam A'nın sonucu 2 gelir. A'nın sonucu 2 ise benden CH istemiş 2 kök 3. Bence kazanım için güzel bir soruydu. Hemen çemberde açı bilgilerimle soruyu perişan ettik. Geçelim 10. soruya. 10. soruyla devam ediyoruz. 8'im var, 9'um var. Hocam karenin bir kenarı o zaman ne kadar? 17. O zaman bu da 17, bu da 17. Var mı sorun? Yok.
Bana neresi lazım? Hocam KF lazım. Şimdi KF'yi nasıl bulur? Gelsem şunu bir uzatsam. Bak KF'yi bulmak için. Hocam burası ne kadar oldu? 17 kadar oldu. Gelsem burayı da uzatsam. 8'e 8'i taşıdım. Hocam çıkan hipotenüs sayesinde 17'm var, 8'im varsa şuraya güzel bir 15 çok tatlı durur bence. 8, 15, 17 üçgeni. Burası 15 kadarsa tamamını 17 demiştik. Buraya bir 2'yi taşıdık. Hocam dikdörtgenin ikisini bulduktan sonra 2 ile 9'u da bir zahmet çarpı ver. Buranın sana neyini versin? Alanını versin. Onu geçtim 11'e. 10. soruyu kapatıp 11'e geçelim. 11. soru en sevdiğimiz sorular. Ne yapıyorduk bu sorularda? Kendimiz çizip oynayacağız. Önce okuyalım. Bir çemberin içerisinde yer alan 30 santim uzunluğundaki bir kirişin merkezi uzaklığı 5 santimdir. Buna göre 26 santim uzunluğundaki başka bir kirişin merkez uzaklığı ne kadardır? Bak hemen dur. Bir tane çember çiz önce. 30 santim uzaklığında da bir kiriş çek, değil mi? 30 santim uzunluğunda pardon. Şimdi bunun merkez uzaklığı 5 ise yarıçapı bulacağım hocam. Bu kadar basit. Dik atarsan hocam iki eşit parçaya ayırdığını daha önceki sorularda öğrenmiştik. 15'e 15 diye güzel insanı parçalarsan burası da 5 kadarsa bak hemen şunu çektiğim zaman ne yapıyorduk? 5 çarpı 1, 5 çarpı 3. 5'leri kenarda bırakıyorduk. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9, 5 kök 10 geliyordu. Dik üçgen izleyenlerin hepsi buna hakimdir benden. Burası 5 kök 10'muş. Yarıçapı bulduk hoca. Şimdi ne yapacağız? Şimdisi kolay. 26 santim uzunluğunda bir şöyle kiriş alalım. Nasıl aldığımızın çok bir önemi yok zaten. Şimdi o zaman dik atarsam hocam, dik atarsam bu güzel kardeşimi ben 13 13 parçalayacağım. Buraya h dediğim zaman şunu çektim. Bu dediğimde yarıçap kadar. Burası 5 kök 10. Hocam şurada bir Pisagor'a soruyu parçalarız bence. H kare diyelim artı 169 eşittir 25 çarpı 10'dan 250 geldi. Doğru mu hocam? Doğru. H karenin sonucu 30, 20, 81 mi geldi? 81 geldi. H'ın sonucu buradan 9. Bu da Ceyhan şıkkında bizler için cevap niteliğinde. Geçelim şimdi 12. sorumuza. Test öyle bir aktı ki ne olduğunu anlamadık değil mi? Şimdi hocam bunlarda kuvvet teoremleri falan var da ben çok girmeyeceğim o muhabbetlere. Hocam niye girmiyor? Gerek yok çünkü. Müfredattan kaldırıldı. Biz benzerlikle bu işi hallederiz. Kuvvete hiç gerek yok. Hocam hocam hocam. Şimdi bak ben O'dan AC'ye şöyle bir dik atsam. Bilgin ne senin? Ne zaman kiriş görürsen işi gücü bırak hemen dikine at. Hocam o zaman 6'ya 6 olarak parçalamış olursun. Hocam 6'ya 6 parçaladıktan sonra bak burası 10 sa 6, 8, 10 çok güzel yakışır. Hocam burası 8. Burası 15 ise çıkan üçgenin güzelliğine bak. 8, 15, 17 üçgeni. X ise burada çok güzel 7 yakıştı. Denizli ile bu testi kapatmış olduk. Test 2'de tekrar beraberiz. Kendine çok iyi bak.